Ada? Ada!
Yusuf. Nasılsın?
Şimdi daha iyiyim valla. Biraz canım sıkkındı ama seni görünce şey oldu. Güzel oldu yani. Ya ben seni birkaç gündür görmedim ya. Sanki birkaç yıl geçmiş gibi geldi. Ondan şey ettim. Ee, sen nereye? İşe mi?
Durağa yürüyordum.
E, gel beraber yürüyelim. Geç kalmışsın. Erken çıkıyordun.
Ben bakım evinde çalışmıyorum artık. Yıldırım Bey'i eve çıkardılar. Ona bakıyorum.
Rüzgar Bey'in yanında çalışıyorsun yani.
Evet. Nalan nasıl? İyi mi?
İyi.
Durağa geldik. Görüşürüz.
Ada böyle mi olacak bundan sonra?
Nasıl yani?
Öyle ayaküstü ne haber, nasılsın? Bu kadar mı konuşacağız bundan sonra?
Minibüs geldi, ben gideyim.